Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü sorumlular hakkında soruşturma başlatıldığını açıkladı.
30'a yakın köpek küpeleri söküldü, barınaktan alınıp kamyonete bindirildi. İddiaya göre köpekler boş bir araziye terk edilecekti. Ancak barınak görevlileri amaçlarına ulaşamadı. Hayvanseverler kamyoneti takibe aldı. Takip edildiklerini fark eden görevliler köpekleri araziye terk etmeden barınağa geri döndü.
Altında Kavaklı köyüne kadar takip ettik. Boş bir tarlaya, araziye girdiler. Bizi görünce tekrar U atıp kaçmaya başladılar. Hayvanlarla geri döndüler, hayvanları bırakamadan. İçeri girmek istediler. Amaçları hayvanları indirip öyle bir şey yok demekti. Arkadaşım arabanın altında kaldı.
Küpeleri tek tek sökülmüş. Bu önemli bir konu. Çünkü oraya attıklarında Çankaya Belediyesi'nin olmadığı ortaya çıkacaktı ama atamadılar.
Hayvanları Koruma Dernekleri temsilcileriyle çok sayıda hayvansever gece saatlerinde barınak önünde toplandı. Belediye yetkililerinden açıklama bekledi.
Bizim de belediyeden talebimiz hayvan atan, vicdansız, onuru zayıf belediye personeline belediye yönetimi tarafından gereği yapılarak bu masum canları ölüme terk eden vicdansızlara hak etmediği devletin nafakasını verilmemesini istiyoruz.
Çankaya Belediyesi Veteriner İşleri Şube Müdürlüğü ise olayla ilgili soruşturma başlatıldığını açıkladı.
Adli ve idari soruşturmamız devam etmektedir. Suçlularımız varsa bunlarla ilgili gereken işlem yapılacaktır.